Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Akrep Burcu ve Yükselen Akrep Burcu için tarot açılım yapıyorum. Açılımımız arkadaşlar on bir on yedi Ağustos haftası için olacak. Bakalım bu hafta Akrep Burcu senin için nasıl geçiyor, neler öngörülüyor. Evet, ve de önce bir bakalım gündeminde ne olacak bu haftada. Asa şövalyesi görünüyor. Bir hareket var arkadaşlar, bir yolculuk ve değişim. Bu hafta ayrıca senin için heyecanlı bir hafta olacak. İsteklisin bir yere gitmeye, bir şey yapmaya, böyle bir enerjin var. Ve ya da uzaktan birileri geliyor olabilir. Ya da bir yolculuk var görünüyor. Bak nasıl bir yolculuk? Belki bir yere gitmek istediğini oraya gidiyorsun. Bu biraz masraflı yolculuk olabilir arkadaşlar. Masraflı bak, para beşlisi. Bu yolda bazı aksilikler olabilir. Para beşlisi maddi sıkıntı, maddi zorluklar bahseder ve bazı engeller. Mesela bu hafta arkadaşlar bak sizin çok fazla ne demek iç dürtülere aktif olacak. Özellikle çok fazla istekleriniz olacak ve bu, bu çok fazla bunları karşılaşmak, karşılat, karşılatmak için sende yeterlilik yok, sende şu an finansal yeterlilik yok. Ya da böyle sürekli iş dürtülerini kontrol edemezsen, istekleri kontrol edemezsen bir e, sıkıntıya, finansal sıkıntılar gibi borcu içine girersin. Bak, borcu içine girersin. Çünkü bunlar, bu yol masraflı, yolda çıkacak engelleri bir değişim gösteriyor ve değişimleri sana bazı finansal zorlukları getirebilir. Onun için böyle bir acele kartı, hızlı bir kart, böyle biraz acele etmemeniz lazım. Evet, Kılıç Kraliçesi, ayrıca Kılıç Kraliçesi bir kadınla, hava grubunda bir kişiyle bir düşmanlık gibi gösteriyor. Hesaplaşmalar var. Ya da sen bazı ciddi bir kararlar veriyorsun. Ciddi bir kararlar ve bu ciddi bu kararlar seni bak para kraliçesi. Sen bazı kararlar veriyorsun. Bu kararlar seni biraz masraflı olacak. Bir şey ödüyorsun, bir şey kapatıyorsun, bir şey satın alıyorsun. Ya da bir işe giriyorsun, bir şey hırslanıyorsun. Ee, e, ilginç. Kraliçe enerji var. Bu hırs, bu karar, ciddi bir kararlar seni bak seni e, finansal özgürlüğe kavuşturuyorlar. Mesela bir zorluklar çıkıyorsun. Maddi zorluklar uzun zaman. E, ne yapıyorsun? Bir anda bir karar veriyorsun. Ben bir işe giriyorum. Bir, belki bu iş şehir dışı ya da başka uzaktan olabilir. Ve oraya bir işe girmeye bu giriyorsun. Ve o da sana böyle finansal özgürlüğü getiriyor. Ya da mesela bir şey hırslandığı zaman Bu maddi zorlukları, bu maddi zorlukları seni bir şey itiyor arkadaşlar. Bir kararla vermeye ve bu kararları senin için yarar, kendi yar, kendi kendi yararın için veriyorsun. Arkadaşlar ilginç, burada da kupa kraliçesi. Kupa kraliçesi, kılıç kraliçesi, tılsım kraliçesi. Bakar mısınız? Ee, bu hafta bak nasıl bir enerjiniz var. Daha çok dişil enerji arkadaşlar. Aktif, güçlü olacak. Bu hafta arkadaşlar hem de ciddisiniz. Bak kraliçe enerjisi olgunluk enerji veriyor. Bak kılıçlar ne demek? Düşünceleriniz, vereceğiniz kararlar olgun. Bak düşün bir şey başarılı mantığıyla vereceğiniz kararlar. Finansal alanlar da öyle bir kraliçesin. Kendini değerini biliyorsun. Parayı yönetiyorsun. Parayı yönetiyorsun. Ee, duygusal alanda, duygusal alanda arkadaşlar biraz zayıfsınız bu hafta. Duyguları kontrol etmiyor. Ne kadar bak düşünceler ne kadar keskinse, düşünceler ne kadar e, başarılıysa, aklına gelen başarılı fikirler, ama birazcık yeniden e, duyguları kont- birazcık kontrol etmeye zorluyorsun. Bak duygular kraliçesine de çok duygusalsın bu hafta olacaksın. Bu biraz duy- duyguları kontrol altında tutmak gerekecek. Bakalım bu hafta sizin enerji nasıl? Sağlık enerji nasıl bakalım. Böyle inişli çıkışlı, dalgalı, dengesizlik. Hatta çok dengesizlik var. Sağlığınızla ilgili. Evet, şimdi bakalım iş kariyer iş, iş kariyer için bakalım. Bu hafta nasıl gelişmeler olur? Anlaşmazlık diyor. Birlikte çalıştığın kişilerden anlaşmazlıklar yaşanabilirsiniz diyor. Rekabet söz konusu buna. Oyunuza gelişme fırsatı olarak görünüyor. Oyununuzu geliştirme fırsatı. Anlaşmazlıklar var. Rekabet söz konusu. Bir fırsat yok. Kapılar sizin için açılıyor. İş değer, iş değiştirme, bir iş kurma ve yeni bir girişime yatırım yapma şansınız var. Şimdi tam zaman dediğim gibi bak bir fırsatlarınız var, bir kapınız açık arkadaşlar. İş kurma, işe girme veya iş değiştirme bir şansınız var bu hafta. Onun için ama rekabet var. Bak rekabet var ama kraliçe enerji senden çıkıyor. Demek bu işini, bu fırsatlar akrep burcu sana veriliyor. Diyor ki pa- parlamak, size eziyet eden kişiyi ya da ortamda uzaklaştığınızda asıl dehanızı keşfedeceksiniz. Fikrinize şimdiden takdir topluyor.
Rehberlik diyor. İlahi güç size gitmeniz gereken yolu gösteriyor. Kaderinize ve yaşam amacınıza bir başka parçasını keşfediyorsunuz. İlahi güç sana yol gösteriyor, için yol gösteriyor. Bakalım para enerji bu hafta. Akrep burcu. Ay kartı. Belirsizlik arkadaşlar. Biz bu hafta yatırımlar için, herhangi bir yatırımlar için birazcık iyi değil. Belirsizlik. Bir şey yaparsın. Böyle birazcık e, mesela bir, bir yerde para gönderirsin. Hemen bak böyle bir netliği yok. Hızlı yok. Nereye gitti bu para? Ne zaman gelecek? Böyle şeyler içerisinde uğraşabilirsin. Bak böyle bir enerji var para enerjisinde. Sizin. Evet, şimdi özel hayatına dair bakalım bu hafta nasıl bir gelişmeler. Ay kartı ne demek? Bir belirsizlik para içinde. Borcu verecek mi, vermeyecek mi? Al, bir şey alacaksın, alayım mı almayayım? Almayın bir şey bu hafta. Bir şey almayın bu hafta. Çünkü neden? Alırsa pişman olursun. Büyük bir harcamalar yapmayın bu hafta. Evet, özel hayatınıza dair kılıç üçlüsü. Kılıç üçlüsü bak bir, bir ayrılık görünüyor. Ayrılık, bu üçüncü kişi yüzünde ayrılık olabilir. Ya da böyle e, hayal kırıklığı içinde vermek gereken bir kararlar olacak senin. Ayrıca bazıları için arkadaşlar böyle hayal kırıklığı bu kalbindeki yaralarınızı iyileştirmek için bazı bir olaylarınız olacak. Bak, kupa dokuzlusu. Ne demek? Hayatında mesela tılsım şövalyesi, öyle yeni bir talibin var. Böyle bir dürüst, düzgün, böyle emin adımlardan size atacak bir kişiler görüyor, piyasada görünecek. Ciddi bir adımlardan. Ama ve bu senin kalbindeki yaraları kişiyi iyileştirebilir. Güç sende fiziksel güç alıyor. Neden? Sende bir etkilendi o kişi. Ama sen Azize olarak Azize rahibesini veriyor. Ne demek? Ona kabul etmiyorsun. Ona açılamıyorsun. Neden? Açılmak için bir sebepler var. Korkular ya da senin bir engeller var. Bir şey seni engelliyor onun için açılması için. Engelle daha çok belki psikolojik olabilir. Geçmişin yaşadığını bu korkular yarattı. İnsanlar demek ki bu geçmişin yaşadığı şeyleri hala unutamadığını ve bu geçmiş seni kısıtlıyor. Kalbindeki bu üzüntüler, hayal kırıklığı sürekli seni belki kısıtlıyor. Ne demek? Etrafında bir duvar örmüşsün ve kimse hayatına sokmak istemiyorsun şu an.
Birileri için arkadaşlar gizli ilişkiler bu kılıç üçlü. Gizli, bir gizli ilişkiler yaşayan varsa sırf sırf egonu tatmin etmek için, sırf bak fiziksel alanla kendinizi tatmin etmek için eşini partnerin aldatan varsa bu ilişki çıkmaza girecek gösteriyor. Bu ilişki ilerlemeyecek. Bu kişi çıkmaza giriyor. Demek ki bu ilişkiler daha artık bu kişiyle görüşmenize imkanlar olmayacak. Üçüncü kişilerle yasak yaşadığınız aşklarda artık görüşme imkanları, imkanlarınız kısıtlı. Öyle söyleyeyim. Pazartesi, güneş kartı. Pazartesi güzel bir gün, aydınlık bir gün arkadaşlar. Pozitif bir gün. Ve olayları pozitif tarafta görmeniz gerekir. Olayları her şeyine göre ne yaşıyorsunuz pozitif tarafı görün. Buradan değnek üçlüsü. Değnek üçlüsü yollarınız var, yollarınız açık. Bir herhangi bir planınız varsa bunu pazartesi salı yapın. Günler çok güzel, çok aydınlık günler ve her şey açık, yollarınız açık, her şey net arkadaşlar. Bir engelleri yok, anladınız mı? Her şey net. Mesela bir şey yapıyorsun, bir şeyde emin olacaksın ve her şey açık. Bütün tabloyu görebiliyorsun. Saklı gizli bir şey yok. Ve yollarınız var, yollarınız açık. Çarşamba, o bu da kupa üçlüsü güzel bir. Çarşamba güzel gün arkadaşlar. Bu da kupa üçlüsü güzel bir haberler geldi bir gün. Bir başarı var. Pazartesi, salı, çarşamba böyle bir başarılı bir güne, bir büyüme, gelişme getiren bir günleriniz var. Bu da kupa üçlüsü bir kutlama görünüyor. Bir davet olabilir. Bir yerde ne bileyim beklediğin güzel bir haber alıyorsun. Devam ediyoruz. Perş Perşembe. Perşembe kupa dörtlüsü. Bu kupa dörtlüsü artık biraz şey var. Kupa dörtlüsü biraz enerji düşüyor senin. Birazcık tembellik var üzerinde. Perşembe günü öyle tembel bir gün. Ve burada bazı fırsatlar görünüyor. Bu fırsatları değerlendiremiyorsun. Çünkü hiçbir şey yapmak istemiyorsun. Bu fırsatlarınızı kaçırmayın. Ee, Cuma. Cuma tılsım ası güzel bir kart. Burada bir fırsat, bir kapı sizin için açık. Bak bir fırsatlar, Cuma günü fırsatlar, iş fırsat, bir, e, ne demek? İş değiştirme, bir iş kurma ve yeni bir girişim, yatırım yapma şansınız var. Yeni bir girişime yatırım yapma şansınız var. Cumartesi. Aşıklar kartı. Birileri için bu romantik bir gün. Birileri için yeni biriyle tanışıyor. Birileri için bazı kararlar, bir tercihler yapmanız gerekir. Duygularınıza göre, duygularınızı kullanarak bir karar. Ve pazar günü burada aziz kart. Evlilik mi var hafta sonları? Evlilik mi, düğün mü? Dini nikah.
Bazı tercih arabiri için arkadaşlar tercihler, kararlar veriyorsun. Bu tercihler, kararlar verirken bu da aziz veriyor. Bunu önemli bir şey. Birazcık tercihler, kararlar verin ki biraz değerlerinizi e, nasıl diyeyim önemsemeniz gerekir. Sizin için değerli olan şeyler önemsemeniz gerekir. İç, içinizdeki bu zengin dünyanızı dinlemeniz gerekebilir. Ve aziz kartı her zaman bir şey öğretir. Öğretici. Ve yaşadığınız olaylarla kendinize için bir ders çıkar. Evet. Çünkü neden yaşadığınız olaylar bir ders çıkar? Çünkü bu olaylar, yaşadığın olaylardaki şimdi ders. Yani demek ki bir şey hata yapmasın, insanlar sana hata yaptı. Bu olaylar seni bir tercih yapmasına, bir karar vermesine kadar getirmiş. Evet, bugün de açılımı sona erdi. Sizden rica video beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kal.